Ödem atıcı güzel bir diyet ürün hazırlıyorum bugün. 3 tane salatalık. Kendi bahçemden topladığım salatalıklar. Ardından nane ve dereotları, onları da attım. Ve 3 tane soda atıyorum. Evet, 3 tane soda atıyorum. 3 tane soda atıyorum ve sonra rondodan geçiyorum. Ve hazır oluyor. Hemen rondodan geçmeye gidiyorum. Ve 3 tane soda, salatalık, nane ve dereotu ve soda. Harika bir muhteşem oldu arkadaşlar. İnanılmaz güzel oldu. Hemen onları bardaklarıma boşaltıyorum. Ve ödem atıcı ve detoks harika bir içecek ve buz gibiydi arkadaşlar. Sodalar da buz gibiydi. Ve muhteşem oluyor arkadaşlar. Ben de böyle yavaş yavaş dökeyim. Sevgiyle kalın, bende kalmaya devam edin. Hoşça kalın.